Evet kıymetlim, tekrardan hoş geldin, sefalar getirdim. Bugün yine evimdeyim. Yine evimden sana 5-6 soru üzerinden dil bilgisi taktikleri vermeye devam edeceğim. Bu arada bu YouTube kanalına abone olmayı unutma. Sana kurban olurum çünkü senin desteğine ihtiyacım var bebişim. YouTube'a yeni girdim. Lan tamam, yıllardır YouTube'dayım. Yani hatta KPSS sektöründe ilk Türkçe videosunu çeken hocayım. Ama <laughs> kendime ait YouTube'u ilk kez açtım. Çok heyecanlıyım. 100 bin abone oldum. 100 bin abone plaketim geldi. İnanılmaz mutlu oldum. Sarıldım ona, öptüm, kokladım. Onunla beraber yattım, onunla beraber uyudum, onunla beraber uyandım. Acayip güzel oluyor. Biraz daha destek olursan sevinirim. Kanala abone ol da işte. Videoyu izlediysen aşağı beğen, yorum yap. Ne bileyim yukarıya abone ol be. Ne olacak ki? Sütümü helal etmem, o kadar ders anlatıyorum. Bıçak. O zaman gel. Başlıyor bebeğim. Hangisi yanlıştır diye soruyor. Birden fazla sözcükte benzeşme vardır. Ay! Aker hocam, benzeşme ne? Benzeşme şu. Fıstıkçı, şahap, engellenemez. Aşımız ayrı oynuyor. Şimdi fıstıkçı şahap yan yana gelmek zorunda. Nerede yan yana geldi hocam, sana kurban olurum? Aa burada yan yana geldi. Aa burada da yan yana geldi. O zaman arkadan da biri geçiyor. Allah belanı vermesin bahçede. Geldim o zaman, aa burada benzeşme var. Aa burada da var. O zaman A şıkkı doğru. Peki birleşik yapılı basit çekimli fiildir. Bir eylemin birleşik eylem olabilmesi için deyim olması lazım. Göze girmek, dudak bükmek, burun kıvırmak, yollara düşmek. Eğer deyimse anlamca kaynaşmış birleşik fiildir. Ya da et, ol, kıl, eyle olması lazım. Yardım etmek, kahrolmak, nazar eylemek, namaz kılmak, karar kılmak gibi. Ya da kurallı birleşik eylemler. Yapıver, tezlik fiili, yapabilirim, yeterlik fiili, baka kaldı, sürerlik fiili, düşe yazdı, yaklaşma fiili. Şöyle kısaca özetledim sana birleşik yapılı fiili. Peki hocam gel şurayı bir temizleyek de yüklem birleşik yapılı mı ona bakak. Mevlana'nın ölümsüz eseri Mesnevi yıllardır insanların manevi dünyasını geliştiren bir eser olmuştur. Hocam ol var ama eser olmak diye bir birleşik eylem yok. Kahır olmak, sabır olmak, kahır etmek, hak etmek, arz etmek, bu tarz eylemler birleşik eylemdir. Burada birleşik yapılı bir eylem yok. Basit yapılı. Peki hocam basit çekimli fiildir diyor. Evet, olmuş. Peki hocam birleşik çekimli fiil nasıl oluyor? Bak şimdi. Yap, Mıştı. Şimdi yapmıştı deseydi eğer ya da olmuştu deseydi o zaman birleşik yapılı eylemdi. Çünkü iki tane zaman eki varsa birleşik yapılıdır. Hocam burada da iki tane var gibi duruyor. İşte yok. Dırdır ek eylemdir. Hatta dırdır ek eyleminin diğer adı bildirme ekidir. Normal şartlarda idi, imiş, ise eyleme gelerek aynı burada olduğu gibi onları birleşik zamanlı yaparlar. Gelmişti, geliyordu, geliyormuş, geliyorsa. Ama dırdır ek eyleminin yani bildirme ekinin birleşik zamanlı yapma özelliği yoktur. Notunu al. Dırdır ek eylemi birleşik zamanlı yapmaz. O görev idi, imiş, iseye aittir. Hadi diğerlerine de bakalım. Farklı türde tamlamalar var. Bu arada farklı türde tamlamalar var derken gel Mevlana'nın diyor. Bak bu eki buldun mu kardeşim? Hatta dur çok karaladım. Şöyle yapayım. Mevlana'nın derken bu eki buldun mu? Buldun. Mevlana'nın neyi? Eseri. O zaman sen burada tamlamayı buldun. Birinci belirtili isim tamlamasını bulduk. Devam. İnsanların manevi dünyasını geliştiren eser. Nasıl eser? Geliştiren. Sıfat varsa sıfat tamlaması var mı? Var. İki bir de neyi bulduk? Sıfat tamlaması. Yani farklı türde tamlama dediği işte bu. Çünkü hocam biri belirtili isim tamlaması, biri belirtisiz olsun. Olmaz. Farklı türde diyor. Demek ki isimle sıfat tamlamasını soruyor. Basit, birleşik türemiş sözcükler vardır. Bak sana küçük bitiyor. Gel. An, en eki ne ekiydi? Sıfat fiil. Bak benle beraber notunu yazar mısın? Şöyle de. Fiilimsi ekleri yapım ekidir. Abo, bak notunu al. Çok güzel bir bilgi verdim sana. Kardeşler, fiilimsi eklerinin alayı yapım ekidir. Bu arada isim fiil, sıfat fiil ya da zarf fiil hiç fark etmez. O zaman türemişi bulduk. Peki birleşik sözcük nerede var hocam? Gel. Mevlana'nın ölümsüz eseri Mesnevi yüzyıllardır. Yüz ve yıl birleşik sözcük. Basit sözcük nerede hocam? Al. Eser, eseri. Türemiş ölümsüz de olur bu arada. Ben sadece orada bir kısa yol, taktik vermek için fiilimsiden bahsettim. Peki yapısına göre girişik bileşiktir. Kardeşlerim, fiilimsi varsa o cümle bir önceki videoda da söyledim. Girişik birleşik cümledir. Bunu sakın aklından çıkarma. Farkında mısın? Benim derdim 5 soru çözmek, 3 soru çözmek değil. Benim derdim soru üzerinden sana taktikler vermek ve soruya nasıl bakıp nereden zaman kazanacağını söylemek. Gel 2.
Hangisinde hem yazım yanlışı hem de noktalama yanlışı bir aradadır? Baban kemiğine tüküreyim. Hem yazım hem noktalama yanlışlığı yapılmıştır diyor. Anam o zaman gel buraya. Turşuhan rızık zamanı bebeğim. Şimdi bakıyorsun Hikmet Tuna cümlede virgülü kullanmış. Niye? Çünkü özneyi bildirecek. Basın aleminin unutulmuş, yok olmuş. Sıralama var, o zaman araya virgül girmiş. Doğru mu? Doğru. İsimlerinden biridir diyor. Cümle bitti mi? Bitti. O zaman bir de bir noktalama yanlışı yok bebeğim. Bunları eleyeceksin nokta com. Şimdi gel. O zaman hocam ben ikiye de bakmak istiyorum. Tabii ki bakalım. Birçok abo. Yılana bak, bak yılana. Din tananı, din tananı, din tananı, din tananı. Birçoklar burada yanlışı buldum Ankaralı. Birçok derken yazım yanlışı var. Ana hocam ikili olacak şıklar o zaman. Bu da gitti. O zaman neye bakacağız? 4'e. Din tananı. Bak 3'e bakmıyorum, zaman kazandım. Din tananı. Cahilsin, sil bunu. Sınavda böyle yap. Zaman kazan, Allah'ın belası. Bir tesadüf eseri ortaya çıkan bu hatıralar tek parti döneminin vay baban kemiğine lan dönem ve çağ adları büyük yazılır. Gelen ek kesmeyle ayrılır. Ana hocam yazım yanlışını buldum ha. Noktalama da olmak zorunda ama. Önemli siyasetçileri, bürokratları hakkında son derece kesin gözlemler çizmekte. Noktalama yanlışı var mı? Yok. Cevap ne? <coughs> Okumadım yala. Bol zaman kazandım. Sınavda köşede sırada oturan kız ne yapıyor biliyor musun? Hepsini okuyor. Emin olmuyor, baştan bir daha çözüyor. Kabe'yi tavaf eder gibi 7 kere. Döndürüp döndürüp bir daha çözüyor. Onu eleyeceğiz. Çaktırma. Gel 5'te ne var? Mütevazı değil, mütevazı. Hocam başarılı olmuştur diyor. 3 nokta değil, nokta. Seni küçük pıt. Devam. Hocam geldik 8'e. Peki 8'de ne var? Ek fiil kullanılmamıştır. Bak ek eylem şöyle kardeşim benim. Şimdi gelmişti. Ek eylem iki yerde arayacaksın. 1. Bak 1. Eğer iki tane zaman eki görüyorsan bir eylemde mutlaka ikincisi ek eylemdir. İdi, imiş, ise ya da ses, siz, di. İsme gelir.
Ama dırdır var bir de dördüncü ek eylemimiz. Dırdırı nerede görüyorsan ek eylem vardı. Gel şimdi. Bakıyorum. Düşünüyormuş. He. Hocam gördüm. Al. O zaman ne dedik? Hoppa. Ek eylem var. Devam. Çıkarmış. Dursun. Yoktur. Etmeliydik. Gider. Kalkarsa. Fiillere bakacağız değil mi? Yoktur derken tırtırı gördüğüm anda zaten ek eylem var diyorum. Etmeliydik, etmeli idik. İkinci zaman eki olarak ediyoruz. Gider. Burada yok ama kalkar. Sabahları erken kalkar. Geniş zaman eki kalkarsa. Kalkar ise. Bu da tamam. Ama cümleyi okumamanın hataları. Burayı geniş zaman bunu da ek eylem diye görebilirsin. Ama cümleyi okuduğunda neler olduğunu şimdi gör. Yukarı çıkarken komşunun poşetlerini de çıkarmış. He. O zaman bu çıkarmak fiili. Buradaki ar er zaman eki değil. Çıkarmış dediğim zaman bir tane zaman eki varsa o ek eylem değildir. O direkt zaman ekidir. Çıkarmıştı deseydi ikinci zaman eki ek fiil olurdu. Ya o yüzden cevap Bursa. Kabul et, iyi soru yazmışım. Devam. 9. Hangisinin türü yanlış verilmiştir? Şimdi şairler küçük, hırçın habercilerdir. Şimdi habercilerdir dediğimiz şey burada isim. Bu doğru. Hatta nasıl habercilerdir? Küçük, hırçın. Bunların da türünü aslında sorsa sıfat derdik soruda. Bu doğru. İkinci sözcük zamirdir. Her çizgisindedirler coğrafyanın. Bak hangi çizgi? Her çizgi. İsimden önce gelip ismi, kim olduğu, kaç kişi olduğu belli mi? Değil. İşte buna ne diyoruz? Belgisiz sıfat. Zamir olsaydı herkes, hiç kimse, birkaçı, birçoğu gibi belgisiz zamirler olmalıydı. Cevabı bulduk ama diğerlerini de yapalım. Zarf. Fiil ya da fiilimsiden önce geliyor. Kurarlar sessizce iç denizlerinde duygu adalarını. Kurarlar. Nasıl kurarlar? Sessizce. Fiil ya da fiilimsi niteliyorsa zarftır. Hocam zarflar fiilden önce gelmesi gerekmiyor mu? Hayır. Sonra gelip fiili yine niteleyebilir. Mesela 2017 KPSS. Şöyle sormadı mı? Değişiyor.
Durmadan. Nasıl değişiyor? Durmadan. Bak fiilden sonra gelmişti. Bunu yine zarf olarak kabul etmişti. <clears throat> Çok pardon. Kardeşim ben soruları yazarken ÖSYM'nin sorularına bakıp onların seçeneklerine uygun sorular yazıyorum. Bu da ispatıdır. 2017 KPSS lisans sorusuna bakabilirsiniz. 4 numara edattır. Gibi her zaman edat. 5 numara fiildir. Aldırmazlar. Anlaşılmasalar da çalarlar çalgılarını. Aldırmazlar fiil. Cevabımız ne olacak? Bursa. Güzel soru ve geldik son sorumuza. Peki son sorumuzda durum ne? İlgi eki. Bak sana burada çok güzel bilgi vermek istiyorum. Ne olur bu notu defterine al. Not şu kardeşlerim. Bakın şimdi. İlgi eki derse ilgi ekinin diğer adı tamlayan ek. Yani ilgi ekiyle tamlayan eki aynı şey. Peki hocam bu ilgi yani tamlayan eki dediğimiz ne? Yazıyorum bak. In, in, un, ün. İşte senin yıllarca ilgi eki dediğin olay tam karşında duruyor. Peki Aker hocam bir de bizim en çok karıştırdığımız ilgi zamiri eki var. Bak ilgi ekiyle ilgi zamirini karıştırma. İlgi zamiri olan ki'dir. He, o ne hocam? Al. Seninki, benimki, onunki, bununki gibi dediğimiz ki'ler. Yani ismin yerini tutan ki. İkisi farklı şeyler. Biz ne arayacağız o zaman? In, in, un, ün. Bak şimdi. Gel yukarıya. Gel yukarıya. Döndüm, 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 döndüm. 20. yüzyıl materyalist felsefenin kavramı. Bak felsefenin. Gördün mü? Burada in eki var. O zaman ne var? Tamlayan eki var. Hocam o zaman A şıkkında var. Cevap birli olan seçenek olacak zaten. Gitti, gitti, gitti. He. Tamam hocam o zaman. Şimdi 1, 4. Bu arada şunu şöyle yapayım kardeşler. Çok özür dileyerek. Ben şöyle hemen düzelteyim soruyu. Seçeneklerden birini yazarken hatalı yazmışım. Şöyle yapalım. Heh, soruyu şimdi düzeltmiş olayım. Kendim yazar kendim düzeltirim. 1, 4, 1, 5. 1, 5 kaldı. Gelin şimdi hem 4'e bakalım, önce 5'e bakalım. Platon'un bildik Sokrates'inden bak. Platon'un Sokrates'i.
Platon'un Sokrates'inden daha az gerçekmiş gibi görünse de. Burada o zaman Platon'un Sokrates'i. Oradaki ne o zaman i ile beraber iyelik eki. Sokrates'inden. Bak şimdi. Şöyle açayım hatta sana daha net olur. Platon'un Sokrates'i. İlk gelen ünlü tamlanan eki. Aynı zamanda biz buna iyelik eki deriz. Dendan ayrılma eki. Aradaki n'ye de kaynaştırma deriz. Az önce iyelik dedim, özür diliyorum. Kaynaştırma. Yani bu ilgi eki değil. Peki dörde gel. Bizim Sokrates'imiz. Şimdi sana şunu diyeceğim. Şurada iyelik eki var mı? Var değil mi? İyelik eki var. İyelik eki varsa imiz, benim Sokrates'im, bizim Sokrates'imiz. Normalde tamlayan eki ın, in, un, ündür. Ama iyelik eki alan sözcükteki benim ve bizim sözcüğü, buradaki imler istisna olarak tamlayan eki kabul edilebiliyor. O da sadece benim ve bizim olduğunda. Yanında iyelik eki varsa bu arada. Benim tişörtüm iyelik eki. Yanındaki benimdeki im tamlayan eki. Bizim tişörtümüz yanındaki im tamlayan eki. Çünkü orada Sokrates'imiz ya da tişörtümüz dediğinde başında benim sözcüğü yoksa o zaman da ne diyorduk? Tamlayanı düşmüş isim tamlaması. Ben olsam bu notu alırım. Harika bir bilgi. Kardeşler tam 17 dakika 5 soru üzerinden sana dünyanın bilgisini verdim. Bir sonraki soru çözümümüz artık sözcükte anlamdan geliyor. Boşluk doldurmalar, altı çizili sözler, anlam olayları. Şimdi bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize cici bakın. Hoşça kalın. Yorum yaz aşağıya, sütümü helal etme.